Merhaba arkadaşlar, herkese bol kazançlar. Malum Bitcoin son dönemde bayağı bir düşüş trendine girdi. Bu zamanda ne yapmanız gerekiyor? Mesela şunu düşünebilirsiniz. İşte alttan toplayayım daha da artar, çok kazanırım falan diye düşünebilirsiniz ama dibin dibi de var biliyorsunuz. Yani mesela diyelim 37'de aldınız. Ne aldınız? Ethereum aldınız. Şurada aldınız yani 2572'de. Hadi 35'e düştü, ne olacak? 2100'lere inecek. Sonrasında ne olacak? 30'lara indi diyelim. 1500'lere inecek. Yani sizin burada neredeyse %80, %70 zararınız olacak. Yani bu piyasada bence biraz beklemeniz gerekiyor. Çünkü hani 20K'ları bile telaffuz edenler var. Malum çok yükseldi Bitcoin. Düzeltme de pek yapmadı. Hani yaptı da küçük düzeltmeler. Mesela piyasadaki insanlar diyor işte yükselecek, artacak, 2x yapacak, 5x yapacak. Tabii bunu sonuçta kendi paraları da var içeride. Kendi paraları da katlasın diye sizin paranızı içeriye çekmeye çalışıyorlar. Şu dönemde girerseniz hani çok büyük zarar da edebilirsiniz, hani kar da edebilirsiniz ama karı şu şekilde almanız daha mantıklı olur. Mesela buradan hani diyelim bir 20 bine düştü. Diyelim Ethereum aldınız, bu yarıya düştü. Bunun toplamasını beklemek belki sizin 3 ayınıza 5 ayınıza denk gelecek. Ama hani biraz topladıktan sonra hani bu düşüş trendi bittikten sonra biraz kendini üste attıktan sonra tabii tepki yükselişi zaten olacak. Belki de tepki yükselişinden sonra da daha alta çekecek. Yani bu yüzden şöyle hani en mantıklı olan bence piyasayı kapatıp şöyle bir ay izlemek. Yani arada gelip bakmak, hem dinlenirsiniz. Kesinlikle bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir ama beklemeniz en mantıklı olan şey diye düşünüyorum. Sonuçta benim de param var içeride. Hani içeriye para aksın ki ben de paramı kurtarayım diye düşünebilirdim ama öyle değil yani. Tabii bu sizin kararınız, sizin fikriniz. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Mesela şu Bitcoin'in şöyle düşüşlerinden de yararlanabilirsiniz. Yani bakın bir anda 38'den 36'ya çekiyor. Yani 2K'lık, 3K'lık düşüşlerde genelde şöyle üste doğru çekmeye başlıyor.
Başka nerede var bakalım buna. Mesela şurada. Yani uzun bir düşüş yaşattıysa bir 5 dakikalıkta falan buralardan alım yaparak da kâra geçebilirsiniz. Mesela burada şöyle bir düşüş gördünüz. 49'dan 46'ya, yani 3K'lık 2K üstü bir düşüş 5 dakikalıkta geldiyse 2,5K düştü diyelim hemen, yani Bitcoin'den değil de mesela ne diyeyim size, CHZ'den bir alım yapabilirsiniz. Örneğin gerçi bu sefer çok tepkisi olmamış CHZ'nin ama mesela buradan aldınız 30, 33. Yani size buradan çıkarken geri dönüşte güzel bir kar bırakıyor. Yani hani illaki gireceğim piyasaya diyorsanız şunu bekleyin. İlla 3 günde bir oluyor bu, 5 günde bir oluyor ya böyle bir düşüş. Yani bu şekilde de kar edebilirsiniz. Benim söyleyeceğim şey kesinlikle bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sizin kararınız, ne istiyorsanız yapabilirsiniz tabii ki ama biraz sabırlı olmanız, beklemeniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.